İbn Mesud'dan Allah ondan razı olsun rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Yalnızca şu iki kimseye imrenilebilir. Onlar gibi olmak istenebilir veya bu iki kimseye haset edilir. Bunlardaki bu nimetin yok olması istenir. Biri Allah'ın kendisine verdiği malı hak yolunda harcamayı becerip başarabilen kimse. İkincisi kendisine ilim ve hikmet verilip onunla hükmeden ve onları öğreten kimse. Yine İbn Mesud'dan Allah ondan razı olsun rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashabına hanginize mirasçısının malı kendi malından daha sevimlidir diye sordu. Onlar hepimiz kendi malımızı başkalarının malından fazla severiz dediler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de kişinin kendi malı hayır ve iyilikler yaparak infak edip önceden gönderdiği mallardır. Mirasçısının malı ise harcamayıp geriye bıraktığı menkul, gayrimenkul her türlü maldır buyurdu. Adi İbni Hatim'den Allah ondan razı olsun rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Yarım hurma ile de olsa sadaka verip cehennem ateşinden korununuz. Cabir Allah ondan razı olsun şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den bir şey istendiği zaman asla yok demezdi. Ebu Hureyre'den Allah ondan razı olsun rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Her sabah yeryüzüne iki melek iner. Biri, Ya Rabbi, infak edip iyilik edenin malının yerine yenisini ver der. Diğeri de, Ya Rab, cimrilik edenin malını telef et diye dua eder. Ebu Hureyre'den Allah ondan razı olsun rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allahu Teala şöyle buyurdu demiştir. Ey Ademoğlu, infak et. Malını hayır yolunda sarf et ki sana da infak olunsun. Abdullah İbni Amr İbni As'tan Allah ondan razı olsun rivayet edildiğine göre bir kimse Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme Müslümanın hangi ameli daha hayırlıdır diye sordu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de yemek yedirmen ve tanıdık tanımadık herkese selam vermendir buyurdu.
Yine Abdullah İbni Amr bin As'tan, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. 40 çeşit iyilik vardır ki bunlardan en üstünü bir kimseye sağıp sütünden istifade etmesi için ödünç olarak sütlü bir keçi vermektir. Kim Allah'tan sevap bekleyerek ve hakkında vaat edilen sevaba inanarak bu güzel huylardan herhangi birini işlerse o kimseyi Allah o güzel huy sebebiyle cennetine koyar. Ebu Umame Suday İbni Aclan'dan, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ey Ademoğlu! İhtiyacından fazla olan malını sadaka olarak vermen senin için hayırlıdır. Onu tutman da senin için şerli ve kötüdür. İhtiyacına yetecek kadarını elinde tutmandan dolayı kınanıp ayıplanmazsın. Harcamaya evvela geçimini üstlendiklerinden başla. Veren el, alan elden üstündür. Enes, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İslam için ne istenirse mutlaka verirdi. Bir defasında yanına gelen bir adama iki dağ arasını dolduracak kadar bir koyun sürüsü vermişti. Bu adam kabilesine döndüğü zaman, ey kavmim, koşun Müslüman olun. Çünkü Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem fakirlik ve ihtiyaç korkusu duymadan çok büyük ikram ve ihsanlarda bulunup mal dağıtıyor dedi. Hadisin ravisi Enes diyor ki, kimileri sadece dünyalık elde etmek için Müslüman olurlardı. Fakat çok geçmeden Müslümanlık onların gözünde dünyadan ve dünya üzerindeki her şeyden daha değerli, daha sevimli hale geliyordu. Cübeyr İbni Mutim, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir. Huneyn gazvesi dönüşünde Resulullah ile birlikte yürürken Bedeviler ganimetin taksimini ısrarla istemeye başladılar. Ve neticede Peygamberimizi bir semure ağacına sıkıştırdılar. Cübbesi ağaca takılıp kaldı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem devesini durdurup, cübbemi verin bana. Şayet şu gördüğünüz dikenli ağaçlar kadar hayvanım ve eşyam olsaydı tamamını aranızda bölüştürürdüm. Siz de beni cimri, yalancı, korkak olmadığımı görürdünüz buyurdu. Ebu Hureyre'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Sadaka vermekle mal eksilmez. Allah affeden kulunun değerini arttırır. Allah alçak gönüllü olanları yükseltir ve yüceltir.
Ebu Kebşe Amr İbni Sa'd el-Enmari'den Allah ondan razı olsun bildirildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyururken dinlemiştir. Üç haslet vardır ki şimdi onlar hakkında yemin ederek şunları söyleyeceğim. Bu sözlerimi iyi belleyiniz. Sadaka vermekle kulun malı eksilmez. Uğradığı haksızlığa sabreden kimsenin Allah şerefini arttırır. Dilenme kapısına açan kimseye Allah fakirlik kapısını açar. Ya da buna benzer bir şey dedi. Şu söyleyeceklerimi de iyi belleyin. Dünyada dört çeşit insan vardır. Bir kul ki Allah kendisine hem mal hem de ilim vermiştir. O da Allah korkusuyla hareket ederek hısım akrabasını görüp gözetmiş, malında Allah'ın hakkı olduğunu bilmiş ve yerine getirmiştir. Bu kimse en üst derecededir. Bir kul da vardır ki Allah kendisine ilim verip mal vermemiştir. İyi ve doğru iyi niyetli kimsedir. O iyi niyetle eğer malım olsaydı ben de falan adam gibi davranırdım diyor. Bu iyi niyetinin karşılığını görür. Böylece ikisinin sevabı da birbirine denk olur. Bir kul daha vardır ki Allah kendisine mal vermiş, ilim vermemiştir. Bilgisizliği yüzünden malını gelişigüzel yanlış yerlerde harcar. Allah'a karşı sorumluluk bilincinde olmaz. Hısım akrabasını görüp gözetmez. O malda Allah'ın hakkı olduğunu idrak etmez. Böylesi kişi en kötü durumdadır. Allah'ın ne mal ne de ilim vermediği bir kuldur. Bu kişi der ki, eğer malım olsaydı ben de falan gibi yaşar malımı öylece harcardım. Ona da niyetinin karşılığı yazılır. Böylece ikisi de günah yönünden birbirine denk olurlar. Ayşe, Allah ondan razı olsun, rivayet ettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ailesi bir koyun kesmişlerdi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ondan ne kaldı buyurdu. Ancak kürek kemiği kaldı. Hepsini dağıttık cevabını verdik. Bunun üzerine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem desene bir kürek kemiği hariç hepsi duruyor buyurdu. Esma binti Ebu Bekir'den Allah ondan razı olsun rivayet edildiğine göre Esma, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana şöyle buyurdu demiştir. Malını mülkünü Allah için harcamayıp bağlatma. Bekletme, senin de rızkın bağlanır. Allah da sana sıkarak verir. Başka bir rivayette infak et. Sayıp durma, sana da sayı ile verilir. Fazlalık malını da ve paranı muhtaç kimselerden esirgeme. Senin de rızkın engellenir.
Ebu Hureyre'den Allah ondan razı olsun bildirildiğine göre o Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu işitmiştir. Cimri kişi ile cömert kişinin durumu göğüslerinden köprücük kemiklerine kadar iki zırh giyinmiş kişinin durumuna benzer. Cömert kimse sadaka verdikçe üzerindeki zırh genişler, uzar, ayak parmaklarını örtecek hale gelir ve ayak izlerini bile siler. Cimri ise bir şey vermek istediğinde zırhın halkaları birbirine iyice geçer ve onu sıkıştırır. Genişletmek için ne kadar çalışsa da başaramaz. İnfak etmek ister de bir türlü infak edemez. Yine Ebu Hureyre'den Allah ondan razı olsun rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bir kimse helal kazancından bir hurma kadar sadaka verirse ki Allah helalden başkasını kabul etmez, Allah o sadakayı kabul eder. Sonra onu sizden birinizin atının yavrusunu büyüttüğü gibi ihtimamla sadaka sahibi için büyütür. Hatta onun sevabı dağ gibi kocaman olur. Yine Ebu Hureyre'den Allah ondan razı olsun rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Adamın biri çölde giderken filancasının bahçesini sula diye bir ses işitti. Bunun üzerine o bulut kara taşlık bir yere saptı ve oraya suyunu boşalttı derken su yollarından biri o suyun hepsini topladı. Bu adam suyu takip etti. Bu sırada bahçesinde bulunan bir adamın çapasıyla o suyu öteye beriye çevirdiğini gördü ve ey Allah'ın kulu ismin nedir diye sordu. İsmim filancadır dedi ve buluttan işittiği ismi söyledi. Bunun üzerine o adam ey Allah'ın kulu adımı niçin soruyorsun dedi. O da ben şu suyu yağdıran buluttan isminizi anarak filancanın bahçesini sula dediğini duydum. Onun için soruyorum. Sen ne yapıyorsun ki bu lütfa eriştin dedi. Bahçe sahibi madem ki merak ediyorsun söyleyeyim. Ben bu bahçeden çıkan ürünü hesap ederim. Üçte birini sadaka olarak dağıtırım. Üçte birini çoluk çocuğumla yerim. Üçte birini de tohumluk olarak ayırırım dedi.